Alo Hayri abi. Abi nasılsın?
İyiyim Kenan, sen nasılsın?
İyi abi sağ ol. Ya bir şey soracağım sana. Bu Manolya Koyu'nun oralarda güzel bir arazi var mı?
Var da oralar biraz tuzlu biliyorsun.
Abi sen tuzlusun tatlısın ne yapacaksın? Onu bana bırak. Yalnız şöyle güzel manzaralı olsun.
Var bir yer aslında. Mal sahibi de tanıdık.
E iyi sen bir ara gidip görelim bakalım.
Al işte. Sinan gidip anlatmış her şeyi.
Anlatmış. Ne bekliyorduk ki zaten? Nefret de etse babası.
Ama her şeyi anlatmamış ki. Yani tamam evet arabanın çıktığı yeri ihbar etmiş. Ama bizim hakkımızda hiçbir şey söylememiş. Niye?
Onu bulmayı da polise bıraktı demek.
Yok Deren haklı. Bu işin içinde bir tuhaflık var. Ben gidip Sinan'la konuşacağım. Ne yapmaya çalışıyor bir anlayacağım. Tamam mı? Ama şu telefondan kurtulalım önce.
Refik,
Annem.
Buyurun Cahide Hanım.
bir şeye mi baktın?
Ya mesaj atmamız gerekirse? O yüzden saklamıştık ya.
Kızım sen adamın ne dediğini duymadın mı? Telefonu açtığımız an sinyalden yakalarlar bizi. Ver sen şunu, yürüyün hadi.
İpek Hanım biraz üzgündü. Bir şeye ihtiyacı var mı diye bir sorayım dedim.
Yok Refik sen işine bak. Hadi.
Siz iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz. Biraz sarsıldım tabii ama. Kızlarla konuştuk iyi geldi.
Tamam. Ben sizi merak etmiştim. İyisen bir sorun yok.
Kızlar ben Sinan'la konuşmaya gideceğim. Evdekilere çaktırmayın tamam mı?
Onu Deren Hanım'a söyleyeceksin. Çenesini tutamayan o.
Azra şu telefonu versene.
Sen haber verdin değil mi?
Hı?
Cemal'e, kızlarla birlikte gideceğimi sen haber verdin.
Evet, ben söyledim.
Niye yaptın bunu?
Çünkü ben Cemal Bey'in çalışanıyım. O ne isterse onu yaparım.
Yani Cemal seni bu eve ajan olarak yerleştirdi. Sen de hiç utanmadın öyle mi?
Azra, ben gerçekten üzgünüm. Lütfen gerilmeyelim, tamam mı?
Deren ben sana bağırdığım için özür dilerim. Yani bütün bunlara ben sebep olmamışım gibi geldim bir de bağırdım çağırdım sana. Keşke hiç gelmeseydim ben buraya.
Sen ne diyorsun ya? Saçma sapan konuşma.
Saçma değil Deren. O adamı ben öldürdüm.
Hayır, hayır sen o adamı öldürmedin. Sen sadece beni korumak istedin.
Tamam ama adamın kafasını vuran bendim. Benim yüzümden öldü. Ben gidip teslim olacağım. Suçu üstleneceğim. Ondan sonra siz de kurtulun ben de kurtulayım.
Ya sen delirdin mi? Sen kafayı mı yedin? Saçmalama ya, yeter.
Deren ben bununla uğraşmak istemiyorum artık. Anladın mı? Bu iş burada kapanacak. Bitecek. Siz de kurtulacaksınız ben de. Bitecek.
Peki.
Tamam.
Madem teslim oluyoruz, o zaman eşyalarımızı toplayalım değil mi? Hah, kazak mesela, kazak falan alalım. Çünkü biz orada bir sürü kış geçireceğiz. Üşürüz. Atlet, çorap. Nerede senin bu eşyaların? Hah, atletlerin buradaymış. Çorapların nerede? Kalın kalın çoraplar da giymemiz lazım. Çok uzun süre yatacağız çünkü biz.
Deren ben tek başıma gideceğim. Ne yapıyorsun ya?
Ya sen nereye gidiyorsun ya? Sen gitmiyorsun. Sen gittiğin anda ben de bu kapıdan çıkarım. Arkandan İpek de gelir, tamam mı? Sen bu suçu tek başına üstlenemezsin. Anladın mı beni? Azra, anladın mı beni?
Tamam. Tamam gitmiyorum bir yere.
Topluyorum o zaman bunları. Beni çok korkuttun biliyor musun? Bir an seni durduramayacağım sandım. Bir daha sakın böyle bir şey yapma, tamam mı?
Ne bileyim. Gidip teslim olursam sizi de kurtarırım sandım.
Şu teslim olacağım lafını artık duymak istemiyorum.
Peki, tamam.
İpek ne yaptı acaba? Bir arasam mı ben onu?
Geliyor baksana da keyfi yok gibi.
Sakin olun. Sinan ihbar etmemiş.
O zaman bizi gören başka biri daha var.
Kim? Kim olabilir?
Ay bilmiyorum ya. Artık düşünemiyorum.
Sinan'ın peki doğru söylediğine emin miyiz biz? Yani ne bileyim oyun falan oynuyor olmasın?
Oynamıyor eminim. Sinan'dan korkmamıza gerek yok.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ya? Hayır, ne dedi ki sana?
Çünkü o da babasından nefret ediyor benim gibi.
Kim gördü o zaman bizi? Arabanın yerini polise söyleyip bizi niye ihbar etmedi ki?
Belki şantaj yapacak. Olamaz mı?
Mantıklı aslında. Yani önce gözdağı verdi, şimdi para isteyecek herhalde.
Ya lütfen bir sakin olalım.
Ya çok saçma değil mi? Yani bu belirsizlik. Hayır, ne istiyorsa çıksın karşımıza söylesin işte.
Çıkacak bence zaten. Yani pazarlık falan edecek herhalde. Yoksa arabanın yerini söyleyip bizi niye ihbar etmesin ki?
Ya çıksın artık ne istiyorsa söylesin. Neyim var neyim yok vereyim, kurtulalım şu işten artık biz. Bir sakin olalım ayrıca ya. Deren otur sen de.
Bence bizi görmedi.
Nasıl yani?
Karanlıkta görmedi yani. Hayır, görmüş olsa niye bu kadar beklesin ki? Şimdi mi ihbar ediyor? Neden o zaman şantaj için aramıyor? Belki de sadece arabayı gördü. Olamaz mı?
Of, ben gerçekten daraldım ya. Yani gördü ya da görmedi, ben bunları düşünmek istemiyorum ya. Stresle oturmak, böyle tırnaklarımı kemirmek falan istemiyorum yani. Ne olursa olsun ben artık yalnız olmadığımı biliyorum. Çünkü benim kız kardeşlerim var artık. İyi ki varsınız.
İyi günler. Deren Hanım'la görüşecektim. Müsait mi acaba?
Soralım. Kim geldi diyelim?
Kenan dersiniz.
Deren Hanım. Kenan Bey sizi görmek istiyordu. Peki. Burada bekleyin lütfen. Kendisi geliyor.
Kolay gelsin.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Sen söyle Deren. Sabah bir telaşlandın, apar topar gittin. Her şey yolunda mı diye merak ettim.
Yolunda yolunda. Yani evde küçük bir sorun çıktı da biz hallettik onu.
İyi madem, öyle diyorsan. Ya sana danışmak istediğim bir şey var. Benimle bir yere kadar gelir misin?
Şu an mı?
Hı hı.
Şu an imkanı yok. Ben zaten geç geldim. Bütün randevularım sarktı.
E bir sonraki randevu kaçta?
16.
Oho, o zamana kadar çoktan gider geliriz. Hadi kırma beni.
İyi peki tamam. Ama bak hemen gidip geleceğiz, tamam mı?
Tamam.
Şu önlüğümü çıkarıp geliyorum.
Nasıl? Güzel manzara değil mi? Buralarda denizi böyle gören yer bulamazsın.
Çok güzelmiş gerçekten.
Bir de her sabah bu manzaraya uyandığını düşünsene.
Neden geldik biz buraya?
Neden geldik? Aldım burayı. Ailem.
Yani gelecekte kuracağım aile için bir ev yaptıracağım. Burası bizim yuvamız olsun istiyorum Deren.
Kenan bunu yapma ne olur.
Neyi yapmayayım? Seni seviyorum, evlenmek istiyorum. Kötü bir şey mi bu?
Hayır kötü bir şey değil tabii ki. Ama şu anda hiç sırası değil. Yani hayatında bu kadar çok şey olurken, her şey bu kadar karmaşıkken bizim hakkımızda böyle hayaller kurma. Hem daha ne kadar oldu ki tanışalı? Ne kadar tanıyorsun beni? Belki sandığın gibi biri değilim. Belki hoşuna gitmeyecek sırlarım var.
Ne gibi mesela?
Hayır yani her insanın böyle kötü huyları olur ya, tuhaf yönleri olur. Belki ben kötü biriyim mesela. Nereden bileceksin?
Tamam, dökelim kötü huylarımızı ortaya. Mesela ben fena horlarım. Ne bileyim, klozetin kapağını falan kapatmam. Kızlar böyle şeyleri çok sevmez. Bir de işte kızınca biraz gözüm dönüyor. Onu zaten biliyorsun. Ama düzelteceğim. Hatta düzelttim. Artık sorunları şiddetsiz hallediyorum.
Hayır ben böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Ben daha burada ne kadar kalacağımı bile bilmiyorum ki.
O ne demek? Bir yere mi gidiyorsun?
Hayır. Hayır yani bilemeyiz ki. Hayat bu. İnsanın başına 5 dakika sonra ne geleceğini bilemezsin. Belki bir şey olacak. Belki biz birbirimizden kopacağız. Kenan özür dilerim ben yapamam bunu.
Ya tamam, tamam. Anladım ben. Tamam abarttım. Fazla ileri gittim. Bir de böyle ev mev falan korkuttum seni biliyorum. Ne söylediysem unut, tamam mı? Sil aklından hepsini. Sildin mi? Bundan sonra söz ağırdan alacağım. Ama şunu unutma. Senden öyle kolay kolay vazgeçmem.
Kenan bunu yapma ne olur.
Neyi yapmayayım? Seni seviyorum, evlenmek istiyorum. Kötü bir şey mi bu?
Hayır kötü bir şey değil tabii ki. Ama şu anda hiç sırası değil. Yani hayatımda bu kadar çok şey olurken, her şey bu kadar karmaşıkken bizim hakkımızda böyle hayaller kurma. Anne, nefis görünüyor her şey, döktürmüşsün valla.
Afiyet olsun kızım.
Bir şey mi kutluyoruz?
Çilem bir şey kutlamıyoruz. Annemin canı istemiş yapmış işte. Bir rahat rahat yemeğimizi yiyelim mi bu akşam?
Evet, bir gece huysuzluk yapmadan durabilirsin herhalde değil mi?
İsterseniz ben kalkayım. Siz annenizle mutlu mesut yiyin yemeğinizi.
Ben senin de annenim. İstesen de istemesen de bunu değiştiremezsin Çilem.
Evet, annemsin. Ama sadece beni doğurduğun için sana saygı göstermemi bekleme. İki yemek yaptın, 3 gündür birlikteyiz diye hiçbir şey unutamam ben.
Tamam unutma. Ama sadece bu gece anne kız gibi olamaz mıyız? Lütfen anneciğim. Tek bir gece istiyorum senden. Bakın sizi böyle bir arada görmek beni öyle mutlu ediyor ki. Siz çok şanslısınız. Çünkü birbirinize sahipsiniz. Benim bir kardeşim yoktu. Eğer olsaydı her şey çok farklı olurdu. Ben hapishanedeyken sizi ona emanet ederdim. Böyle birbirinizden habersiz ayrı ayrı yerlere dağılmak zorunda kalmazdınız. Bir kardeşi olması insanı güçlü kılar. Lütfen bana söz verin. Birbirinizden ayrılmayacaksınız. Can yoldaşı olacaksınız. Söz mü?
Söz. Sen merak etme ben bu ikisini hayatta bırakmam.
<laughs>
Bakma bana öyle, ablanım ben senin.
Tamam, şimdi mutlu oldum. Gözüm arkada kalmayacak.
Hayırdır, bir yere gidiyorsun galiba.
Yok, hayır. Yani dünya hali bu, belli mi olur?
Doğru. Bize de ne olacağı belli değil.
Ay yeter Allah aşkına. Bir gecede ağlaşmadan yemeğimizi yiyebilir miyiz ya?
Doğru, haklısın. Hadi yemeklerimizi yiyelim.
Çilem şuna enginar ver.
Ben börek alacağım, evet. Peynirli mi bu?
Hı hı.
Ay.
Kendine de koy.
Al bakalım. Ay. <laughs> İpek sen bundan yedin mi?
Allah kahretsin Cemal. Beni buna sen zorladın.
Anne? Ben ışığı açık görünce bir bakayım dedim sana. Uyuyamadın mı?
Uyuyamadım.
Ben de uyuyamadım.
Ne oldu? Canını sıkan bir şey mi oldu?
Yok. Boşuna demiyorlar en huzurlu yer anne kucağı diye. Anne? Sen ağladın mı?
Yok.
Hayır ağlamışsın işte, gözünden belli. Ne oldu? Kim üzdü seni? Çilem değil mi? Hayır tabii ki başka kim olacak ki sanki? Ne yaptı yine? Hayır ben anlamıyorum ki kime çekmiş bu kız? Babam mı böyleydi? Ha, sana bakıyorum sen pamuk gibi bir kadınsın. Çilem huysuz, inatçı, asabi bir tip.
Yok. Çilem bir şey yapmadı. Ben sizi düşündüm. Duygulandım öyle. Düşünsene, onca yıl ayrı kaldık birbirimizden. 24 yıl. Bir ömür. Şimdi ise kavuştuk. Şu kısacık zamanımda ömrümde mutlu olmadığım kadar mutluyum ben şu an.
Hem de daha bir sürü mutlu günümüz olacak. Hatta hepimiz evlensek bile senin dizinin dibinden ayrılmayacağız. Burada yaşayacağız.
Kocalarınızla.
Evet.
Kabul edecekler mi bakalım?
Edecekler tabii ki. Etmeyen bu evden kız alamaz. Şart koşarız. Hatta sözleşme yaparız. <laughs>
Deren, seni, kardeşlerini, dünyadaki her şeyden çok seviyorum. Bunu sakın unutmayın. Tamam mı?
Söyle.
Abi, Sadullah'ın izini bulduk. İzmir'de Tevfik abinin mekanında takılıyormuş. Dün de gelmiş. Bir süre buralardayım demiş Tevfik abiye.
Memo. Sakın oradan ayrılmayın. O tekrar gelecektir oraya.
Aynen abi. Bekliyoruz bakalım.
Nerede kaldığını da öğrenin. Her şeyden haberdar edin beni.
Baş üstüne abi.
Az kaldı Sado. Az kaldı. Paşa paşa öteceksin fabrikayı kimin yaktığını.